Günaydın diyelim bir kez daha sevgili izleyenler. İşte o çok meşhur adam Erhan Nacar yanımızda. Erhan hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk Fatih abi.
Erhan Nacar bu karda kışta Ankara'dan arabasıyla yola çıktı. Bolu Dağı'nda biraz mahsur kaldı. Gözleri de kanlı bir şekilde geldi. Daha 36 yaşında ancak SGK'nın gerçekten kitabını yazabilecek kapasiteye, potansiyele sahip bir arkadaşımız. Şimdi hemen konuşacağız. Neleri konuşacağız? Bir hemen söyleyeyim sizlere. Genel sağlık sigortası öncelikli konumuz. İntibak. 5393'lülerle ilgili yasa var mı diye soruyordunuz. Ankara'nın kurdu yanımızda o cevabı verecek. Taşeron işçilerle ilgili taşeronluğu bitirecek yasa var mı yok mu? Basın mensuplarıyla ilgili o yıpranma var mı yok mu onu öğreneceğiz. Memur maaşlarıyla ilgili düzenleme, memurlar maaşlarından nasıl alacaklar, ne zaman alacaklar? Kıdem tazminatı yine soracağımız sorular arasında. Önce hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyi ki varsın. İyi ki varsın, bizleri bilgilendiriyorsun.
Teşekkür ederim. Sizlerle varız. Sizlerle varız.
Biz çok teşekkür ediyoruz sana.
Ne demek?
Şu genel sağlık sigortası ne demek Erhan'ım?
Ne demek? Evet.